Kimse yok mu? İmdat! İmdat! İçeride kaldım! Hey, kimse yok mu?
Ece.
Aç şu kapıyı! Aç şu kapıyı! Aç diyorum sana!
Bekle, geri çekil.
Gerizekalı! Ne yaptığını sanıyorsun sen ya aptal?
Hey, ne yapıyorsun sen ya? Seni ben kurtardım buradan.
Ne kurtarması be? Mahsus kilitledin değil mi? Beni kurtarıp kahraman mı olacaksın aklın sıra? Kuş beyinli.
Kuş beyinli sensin. Ben olmasaydım sabaha kadar kafayı sıyırırdım burada. Yalnız bir kız için iyisin ha.
Sen kilitlemediysen kim yaptı?
Ne bileyim, bahçede sana bakıyordum, içeri koşturdun. E bir daha dönmeyince merak ettim ben de. Okulda kimse kalmamıştı çünkü. Bir dakika ya. Ayla ile Sibel senden beş dakika sonra falan çıktılar.
Resmen manyak bu kız ya. Tuvalette bana saldırdı.
İyi misin şimdi?
İyiyim. Şey, teşekkür ederim.
Ha, şimdi kahramanım mı oldum?
Saçmalama.